Merhabalar efendim. Hazreti Ali'ye tüküren kafir. Kafirlerle Müslümanlar cenge hazır durdular bir gün. Ancak küffar içinde bir bahadır vardı ki ona diş geçiren biri yoktu o devirde. O pehlivan atını meydana sürdü, mağrur bir eda ile seslendi Müslümanlara. Sizde hiç pehlivan yok mudur? Müminlerden birkaçı çıktıysa da şehit oldular. Birer birer kafir daha da gururlandı, kibrine kibir kattı ve Efendimiz'e seslendi bu defa. Ya Muhammed, bari amcan oğlunu gönder de o da görsün erliğin ne olduğunu. Şah-ı Merdan bunu duydu, hiddetinden titremeye başladı Hazreti Ali radıyallahu teala anh. Ona haddini bildirmek için vardı Resulullah Efendimizin huzuruna. Ya Resulallah, izin verin de vurayım şu kafirin boynunu. Peki ya Ali, ver, var, cenk et ve dua buyurdular. Allah'ım sen Ali'ye yardım eyle. Hazreti Ali atını kafirin üzerine sürerken bir nara attı ki korkudan ödleri koptu kafirlerin. Kimi düştü can verdi, çoğu da baygın vaziyette yerlere serildiler. Mağrur kafir de korkudan titriyordu. Şah-ı Merdan kafiri imana davet etti önce. Gel Müslüman ol, kardeş olalım buyurdu. Hayır, dövüşeceğiz dedi. Eh, vebal kalmamıştı artık kendisinde. Kılıcını kaldırdı, şiddetle çaldı. Müşrik kalkanıyla korunduysa da müthiş bir darbeyle yere yıkıldı. Şah-ı Merdan üstüne çıktı, dayadı kılıcı boğazına ve tekrar teklif etti. Gel iman et, kardeş olalım. Yine kabul etmediği gibi murdar olan tükrüğünü fırlattı Ali-ül Mürteza'nın mübarek yüzüne. Peki o ne yaptı buna karşı? Öldürmekten vazgeçti, kalktı üzerinden. Kafir şaşırdı. Yerden doğrulurken sordu. Niçin öldürmedin beni? Biz nefsimiz, nefsimiz için adam öldürmeyiz. Ne yani? Nasıl anlamadım dedi. Seni Allah için öldürecektim. Kafir olduğu için, mürted olduğun için, müşrik olduğun için öldürecektim. Ama bana o hakareti yapınca nefsime zor geldi. Onun arzusuna Uyarım diye korktum ve vazgeçtim seni öldürmekten buyurdu. Müşrikin kafası iyice karıştı. Müşrikin kalbine hidayet nurları dolmaya başladı o anda. Ya Ali, sizde bu halis niyet bulunduğuna göre dininiz haktır diye mırıldandı. Şehadeti getirdi, imanla şereflendi. Az önceki iki düşman iki dost oldular. Sevgiyle kucaklaştılar. Fi emanillah efendim.